beşinci sınıflar, sizleri unuttum mu sandınız? Hayır, unutmadım. Uzaktan eğitim sürecinde Sertan Hoca ile derslerimize devam ediyoruz. Hepiniz evde kalın ve bu dersleri izleyin. Evet, videoyu izleyen herkese hoş geldiniz diyorum. altıncı sınıf ve yedinci sınıf videoları çekmiştik. Bugün ise beşinci sınıf videolarını çekmeye başladık. İkinci dönem konularını beşinci sınıflarda da sosyal bilgi, sosyal bilgiler dersinde çekeceğiz, izleyeceğiz hep beraber. Çok fazla uzatmadan başlayalım arkadaşlar. beşinci sınıftaki dördüncü ünitemizin adı Bilim, Teknoloji ve Toplum. Biz bu ünitemizde teknoloji nedir? Teknolojinin hayatımıza, yaşamımıza etkilerini, olumlu ve olumsuz etkilerini işlemiştik. Evet, teknoloji biliyorsunuz günümüz dünyasında çok önemli bir yere sahip. Hayatımızda yaşadığımız, yaşamımızın her anında bir teknolojik aletle işlemlerimizi yapıyoruz. En çok da bunlardan televizyon, telefon gibi çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, her şey kullanılıyor değil mi? Teknoloji hayatımızın her anında var. Teknoloji hayatımızı kolaylaştıran buluşlardır değil mi? Teknoloji aynı zamanda çok birçok alanda bize yardım eder. Sağlık, eğitim, ulaşım, ticaret, değil mi? Sanayi faaliyetleri çok alanda etkili. Şu anda biliyorsunuz sağlık alanında ki teknolojik durumlar çok önemli. Biliyorsunuz bu virüs dünyayı sardı. Sağlık teknolojisinde, sağlıkta iyi olan devletler bu hastalığı daha iyi karşıladı. Daha az zarar görerek karşıladı. Evet, sağlık alanında diyaliz cihazı, protezlerin geliştirilmesi insanların yaşam kalitesini arttırdı. Motor taşıtlar, yani ulaşım alanında tren, gemi, uçak, otomobillerin varlığı insan yaşamını kolaylaştırdı. İnternetin varlığı insan yaşamını kolaylaştırıyor. Teknoloji sayesinde e, yetkili mercilere teknoloji sayesinde ulaşabiliyoruz internet üzerinden. Değil mi? E-Devlet gibi, değil mi? Yetkili mercilere ulaşabiliyoruz. Teknolojinin olumsuz etkileri de var. İnsanlar birbiriyle konuşmaya başlıyorlar. Yani yüz yüze iletişim azalıyor. Adam bilgisayardan, internetten yazıyor insanlara. Aile içi ilişkiler, akrabalık ilişkileri azalıyor sevgili dostlar. Bilgisayar başında çok uzun süre vakit geçirdiğimiz için bu da bizim sağlığımıza zararlı bir durum ortaya koyuyor. Atom bombası gibi, e, savaş uçakları gibi insanların insanlara zarar veren buluşlar yüzünden savaşlarda çok büyük kayıplar verilebiliyor. E, teknolojinin yol açtığı, yani fabrikalardaki makinelerin yol açtığı hava kirliliği yüzünden küresel ısınma ve iklim değişikliği meydana geliyor. Cep telefonları yüzünden birçok etrafa radyasyon yayılıyor, değil mi? Bu da bir zarar.
Bilinçli kullanmayan, teknolojiye alet olan birçok insan var. Saatlerce vaktini teknolojide harcayan insanlar var ama bilinçli kullansak, mesela şu an eğitim alanında kullanıyoruz teknoloji, değil mi? Bilinçli bir şekilde kullanıyoruz. O zaman hiçbir zararı yok. Ama insanlar böyle kullanmıyor. Biz onlardan olmayalım. Evet, doğru ve güvenilir bilgi. Şimdi internette birçok bilgi var. Her önüne gelen yazabiliyor. Her önüne gelen bir şeyler yazabiliyor. Doğru bilgi bulmak zor oluyor günümüzde. O yüzden güvenilir kaynaklardan bilgi öğrenmemiz lazım. Önümüze gelen her şeye inanmamamız lazım. Özellikle sosyal medyadaki yazılan her şeye inanmamamız lazım. Güvenilir bir gazete varsa, güvenilir bir televizyon kanalı varsa, güvenilir bir internet sitesi ise buna inanmamız lazım. Güvenilir bir kişi ise ya da. Yani bilgiyi sorgulayın diyor. Önünüze gelen her şeyi aa bu böyleymiş diye doğru olarak kabul etmeyiniz diyor sevgili arkadaşlar. Doğru ve güvenilir bilgi konusundan buradan bahsediyor. Videoyu durdurup tekrar başta sarabilirsiniz. Anlamadığınız yer olursa arkadaşlar. Biraz hızlı geçiyoruz. Çok uzatamayız videoları. İnternetteki bir bilginin doğru olup olmadığını nasıl anlarız? Önce istediğimiz bilgiye bakarız. Bu bilgi sonra okuduğumuz bilgi güncel mi değil mi? Yani günümüzde günümüzdeki bir bilgi mi, geçmiş bir bilgi mi bakmamız lazım. Web sitesi tarafsız mı? Yazım kurallarına dikkat edilmiş, dikkat edilmiş mi? Site, yani girdiğimiz site ahlak kurallarına dikkat ediyor mu? Web, girdiğimiz web sitesinin, yani siteye girdik, okuduk bilgi, bu web sitesinin amacı bilgi vermek mi yoksa başka bir amaçla kullanılıyor ama bilgi de veriyor mu? Öyle oluyorsa olmaz. Sitenin amacı oyun oynamak ama bilgi veriyor. Olmaz ki. Haber sitesi de sitesi ise bilgi versin. Evet. Bakınız devlet siteleri, Gov, Edu gibi siteler, K on iki T nokta T R gibi siteler devletin himayesinde olan sitelerdir. Bunlar güvenilirdir dostlar. Sanal ortamı nasıl kullanmamız gerektiği konusunda medya okuryazarlığı dersinde yeterli bilgiye sahibi olabiliriz. Güvenli internet kullanımından bahsetmiş. Ee, güvenli internet kullanımında ailelere ve öğretmenlere çok önemli bir görev düşüyor. Çocukları güvenli internete sevk etmek için. Sosyal paylaşım sitelerinden tanımadığınız kişilerle arkadaş olmamayı tavsiye ediyoruz. Güvenli internet kullanımı için. Yabancı bir kişiyle gerçek hayatta buluşmayın diyoruz. İnternet ortamında kişisel ve özel bilgilerinizi vermeyin. T C kimlik numaranızı, ne bileyim kendi isminizi, kartınızı varsa kartınız ismini vermeyin diyor. Tanımadığınız kişilere gelen mesajları açmayın diyor. Rahatsız eden bir şey olursa ailenize ya da devletin kurumlarına bildirin deniyor. İnternette ne yapılıyor? Kimlik hırsızlığı yapıyor, <clears throat> yapılıyor. Sizin kimlik bilgilerinizi alıp kullananlar olabiliyor. Bunlara dikkat etmeniz lazım.
Kredi kartı bilgileriniz varsa bunlardan dolandırıcılık yapanlar olabiliyor. O yüzden her her siteye verilmez. Güvenilir olan yerlere vermeniz lazım. Sosyal ağları dikkatli kullanma, kullanmanız lazım. Gizlenmesi gereken şeyleri gizleyin. Her şeyi açıkça göstermeyiniz. Bunları iyi öğrenmeniz lazım. Çünkü e, yaşınız iler-, ilerledikçe sosyal medyaya bağımlılık artıyor. Bunlara dikkat ediniz dostlar. Evet, hayatımızı kolaylaştıran şeyler. Evet, buluş ortaya koyan kişilere, icat eden kişilere mucit deniyor. Bakın burada öyle yazmış. Ya da keşf, keşfeden denilebilir buna. Bir şeyin ortaya ilk kez ortaya konulmasına, icat edilmesine buluş denir. Yani ne olabilir bu? Hesap makinesi, takvim, teleskop, mikroskop, ampul, telefon, televizyon, bilgisayar gibi araç gereçlere buluş denir. Bunu bir kişi bulmuş değil mi? Bir gün bir kişi bulmuş. Buluşlar insanoğlunun ihtiyaçlarını karşılar, karşılaştığı problemleri çözer, insanların hayatına katkı sağlar. Zamanla bu teknolojiler ilerlemiş ve gelişmiştir. Olduğu gibi kalmamış. İlk çıkan telefonla şimdi telefonlar bir değil, değil mi? Bilim insanları deneye dayanan yöntemlerden ve gerçeklikten yararlanarak sonuç çıkarmaya çalışan düzenli bilgiye bilim denir. Bilimle uğraşan kişilere bilim insanı denir. Bilim insan özellikleri: gözlemcidirler, etrafını gözlerler, şüphecidirler, sorgularlar yani. Eleştiricidirler, eleştiriye açıktırlar. Ya bu niye böyle? Ha doğruymuş diye, diyerek kabul edemez. Eleştiriye açıktır ve eleştiricidir, sorgulayacak. Meraklıdır, araştırmacıdır, meraklıdır yani oraya buraya bakar, meraklıdır, araştırıcıdır. Sabırlıdır, hemen bir an önce olacak demez, bekler. Kararlıdır, planlıdır, zamanı iyi kullanır. Tarafsız, objektiftir. Hiçbir taraf tutmaz. Geniş ve büyük bir hayal gücüne sahiptirler. Aynı zamanda hata yapmaktan korkmazlar, özgüven sahibidirler. Bilim insanın amaçları problem çözmek ve insanlara faydalı olmaktır. Deney ve gözlem yaparak bu işi ortaya koyarlar. E son olarak e, bunun zaten bilgi kaynakları olarak veriliyor bakınız. Sözlükler, ansiklopediler, internet, atlaslar, biyografiler, otobiyografiler ve C D'ler, kaynak C D'ler. Bunlar günümüzdeki bilgi kaynaklarıdır. Video filmler, kasetler, mikrofilmler. Bunlar günümüzdeki bilgi kaynaklarıdır. Yani biz bilgiyi nereden elde ediyoruz? Bunlardan elde ediyoruz. Bakınız. Sözlük, ansiklopedi, internet, biyografi, otobiyografi, C D'ler, video filmler, kasetler, mikrofilmler, yani bunlardan elde ediyoruz. Kitaplardan, dergilerden, ansiklopedilerden de elde edebiliyoruz. En önemli şeyler ne? Burada yazmış bakın. En önemli bilgi kaynakları kitap ve internettir dostlar günümüzde.
Evet, son olarak bilimsel araştırma yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Bilimsel araştırma basamaklarına bakalım. Önce araştıracağımız konuyu seçeceğiz. Daha sonra bu konu hakkında bilgi edineceğimiz kaynaklara bakacağız. Mesela konu ne? Konu ne olsun? Ee, teknolojinin olumsuz yanlarının insanlara etkisi olsun konumuz. Bu konuyu önce seçtik. Teknolojinin olumsuz yanlarının insanlara etkisi konumuz bu. Araştırma konumuz bu. Daha sonra bu konu hakkında ben bilgi edinmem lazım. Bu konuda hangi internet sitesinde hangi bilgi var, hangi kitapta hangi bilgi var? Bunlara bakacağım ikinci aşamada. Üçüncü aşamada bu topladığım bilgileri düzenleyeceğim. Şu bilgi şuna ait, şu bilgi buna ait düzenleyeceğim. Daha sonra bu bilgileri derleyip toparladıktan sonra edindiğimiz bilgilerin asıllarını koruyarak not alacağım. Bu bilgilerden ben bilgi çıkar, not, not çıkaracağım. Benim işime yarayacak, araştırmama katkı sağlayacak notları çıkaracağım. Bu notlardan sonra ben kaynakça hazırlayacağım. Bu bilgileri nereden aldım? Ne yaptım bu bilgileri? Hangi siteden, hangi kitaptan aldım? Bunları belirten bir kaynakça hazırlayacağım. Ve rapor ortaya koyacağım. Araştırmamın sonucunda bir rapor ortaya koyacağım. Evet. Kaynakça belirtirken eser sahibi, eserin adı, basıldığı yere belirtmem lazım. Kaynakça neydi? Aldığımız bilgilerin nereden alındığını yazmak kaynakça. Evet arkadaşlar, konularımız bu kadardı. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. beşinci sınıfın diğer ünitelerin videoları da zamanla hepsini çekeceğiz. İnşallah faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.